Vallahi anacığım, benim diyeceğim o ki, güle bakınca baharı görmeyenden, içten sarılmayı bilmeyenden, tatlı sözü beton eyleyenden, bir şarkıda dans etmeyenden, iyi ki varsın diyemeyenden, manzaraya karşı baş koyulacak bir omuz, sığınılacak bir küçük liman ya da iyi günde kötü günde yanında olamayandan, Cemal Süreyya'ya, Orhan Veli'ye, bir de çocukların güler yüzle dediklerine kulak asmayandan, delikanlılığın kitabını güzel bir el yazısıyla değil, etek boyuna karışarak yazandan, bir kitap okumayandan, bir türkü söylemeyenden, hiç olmadı bir hayvanın başını okşamayandan, kendini sevmeyenden, insanı bilmeyenden kadınları anlamasını beklemeyin. Onlar boş yaşayacak, boş gidecek. Hadi size iyi günler.